Asaf, Mustafa hemen presi yaptılar. Evet. Babür oyunda ikinci yarıda Mustafa top aldı. Mustafa'dan geriye doğru Ömer'e. Kaleciye Eserhan. Eserhan topu aldı. İbo'ya. Çukurambar Kartal her zaman bunu bir adet haline getirdi. Defanstan kesinlikle uzun topla çıkmıyorlar. Pas yaparak orta sahaya kadar geliyorlar. Geldiler o şekilde Mustafa. Mustafa'dan ara pası Asaf'ın önünde. Asaf kontrol etti. Asaf döndü. Aldı topu. Attı Furkan'a. Furkan'dan oraya. Çok güzel bir şut. Güzel şut. Paslaşarak kaleye kadar geliyorlar. Hücum bölgesinde de son vuruşları yaparak futbol oynamaya devam ediyorlar. Evet, Etimesgut Belediye de pasla başladı. Çizginin dışına çıktı. Yine bir atak seyredeceğiz derken Etimesgut araya girdi. Gene orada bir pres. İki kişi pres yapıyorlar. Mustafa'dan orada Asaf'a. Asaf aldı. Asaf açtı topu. Tekrar Furkan'a. Furkan'dan tekrar oraya. Orta geldi. Karambol. Kalecide. Kaleciden de sekti top. Geri çıktı. Asaf aldı. Hadi Asaf, hadi biraz koş koş. Hiç koşmuyorsun. Evet, Mustafa. Mustafa'dan Ömer'e, Ömer'den Mustafa'ya. Asaf basıyor. Furkan araya girdi. Mustafa aldı. Mustafa gidiyor. Asaf kendini boşa çıkarttı. Mustafa'dan orta. Yandan out. Hakem korner verdi. Korneri kısa kullandılar. Furkan. Furkan aldı. Kaleye doğru bir orta. Bir kafa gol. Metehan'ın kafası.
Bravo! Şöyle hafiften bir dokundu.
Ben çektim çektim. <laughs> Çektim. Linki paylaşırım gene. Çok güzel goldü. Pres de yaptı Çukurambar Kartal. Pres sonucu topu kaptılar. Asaf arkanı dönme. Furkan. Furkan gidiyor. Asaf aldı. Asaf oyunu açmak istedi. Top havalardan sekti. Tekrar iki kişi mücadele döndü. Etimesgut mücadeleyi kazandı. Hızlı çıkmak isterken orta sahada bir müdahale. Faul olması lazım.
Faul atışı kullanacak Etimesgut Belediye kendi sahasından.
Kaç oldu Zafer abi?
Vallahi abi saymadım ya. <laughs> Çok gol oldu bu maçta. Bu ölçü değil ya bu maç. Bunlar küçük mü?
Evet, güzel ortaydı be.
Anlamadım ya. Etimesgut Belediye hızlı çıkmak istediği bir kontra ataklardan bir tanesi orta sahada geçirmediler. Furkan tekrar çıktı, Eserhan basıyor. Oo, içeri bomboş. İçeriye doğru bir orta. Dört Çukuran var, Kartallı var, Furkan ve top ağlarda gol.
Geliyoruz gidiyoruz atıyoruz abi.
He abi.
<laughs>
Çok. Bir tane de çocuklar atsın ya. Evet, Etimesgut Belediye. Adam almadı. Ahmet Hoca diyor gelme diyor. Her, her şeyde maçta gel gel diyordu. Şimdi diyor ki gelme git diyor. Etimesgut Spor güzel bir korner kullandı. Gelişine bir şut. Top sekti. Defanstan uzaklaştı top. Şimdi hızlı bir atağa dönüşebilir. Asaf aldı topu. Çekti rakibinden. Güzel bir pas.
Aferin oğlum be.
Evet.
Aferin be.
Kaleciyle karşı karşıya ve bir gol daha. Ömer'in golü.
Mustafa oy, çok güzel ayak dışı bir pasla açtı. Çukurambar Kartal şimdi soldan yükleniyor. İçeri doğru bir orta. Savunma. Bir orta daha Babür'den. Babür şimdi kovalıyor. Korner. Mustafa topun başında ortayı yapacak. Mustafa'dan güzel bir orta. Tehlikeli yere düştü ön direğe doğru. Metehan aldı. Tekrar Mustafa'ya çıkardı. Mustafa, Mustafa bir ortada Asaf kafa.
Atma be!
Ah.
Aslanlar be.
Ya şöyle bir zorlu bir takımla oynasalar abi var ya şöyle.
Değil mi?
Bir görsek ya, çok merak ediyorum. Şimdi Asaf oynamıyor ya. Ben bunu hafta içi götürdüğümde mahallede maç yapıyor ya.
He.
Daha hırslı oynuyor ya. Şu an çocukta hırs yok.
Evet.
Şu an hırs yok yani. Öyle öyle eğleniyorlar şu an.
Eğleniyorlar. Rak, rakip şey ya, zayıf ya biraz.
He ya. Biraz şöyle hırslı falan basacaklar. Böyle bir iki sıfır yenilecekler. Şöyle bir kendilerine gelecekler. Bunlar pas. Gerçi canlı yayındayız. <laughs> Asaf araya girdi. Babür'e, Babür'den Furkan'a, Furkan'dan ortaya, orta kısa düştü. Karambol oldu içeride. Metehan.
Aferin be.
Metehan'ın golü. Evet. Asaf yerini bırakıyor Ramazan'a. Eserhan da yerini bırakıyor. Evet, maç devam ediyor. Furkan, Furkan'dan güzel bir pas. Mustafa'ya. Mustafa aldı topu. Mustafa'dan bir orta, kalecide kaldı. Kaleciden bir degaj. Metehan ve Babür aldılar topu Furkan'a. Furkan'dan Babür'e. Babür'den ortaya çok güzel bir orta. Golün sahibi Babür. Ortasında çok güzel bir gol oldu.
Yakup Ramazan'a. Ramazan'dan kaleciye. Mert kalecimiz. Mert'ten İbo'ya. İbo'dan tekrar Furkan. Furkan'dan Babür'e. Babür bomboş gidiyor. Soldan hızlıca içeri girdi. Ortası kaleci sekti. Out. Hmm. Orta geldi. Kullanıldı. Kaleye doğru giden top. Etimesgut Belediye araya girdi. Bir gol daha. Ramazan'dan uzun top. Babür'e. Babür aldı. Babür içeri baktı. Çok güzel bir orta. Kafalardan sekti. Arkada Mustafa. Direkten dönen top gol. Hoca golü verdi ama pozisyon vardan incelenmeli. El olması lazım. Cihangir bastı. Topu kazandı Babür'e. Babür. Şimdi İbo Metehan onu karşılamaya çalıştı. Çok güzel Ramazan. Metehan'la çıkıyor takım. Yusuf Eray. Yusuf Eray'dan Furkan'a çok güzel pasla çıkıyor Çukurambar Kartal Mustafa. Mustafa'dan ileri doğru bir top kaleye. Kaleci sektirmedi. Kalecinin açışı başladı. <clears throat> Evet arkadaşlar, maçtan çıkan arkadaşlar yorulmuyorlar. Yorulmak nedir bilmiyorlar. Orada top oynamaya devam ediyorlar. Kısa düştü. Cihangir topu geri verdi. Resmen vurmadı yani. Oyunu düzgün başlatamadıkları için bu fair play, centilmenlik hareketini de alkışlamalıyız. Şimdi tekrar Çukurambar Kartal atağa çıkıyor.
Cihangir sert bir şut. Üstten out. Evet, maçın son şutu. Evet. Diğer maçta görüşmek üzere.